Selamlar sevgili dostlar. Bir mini futbol videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi bugün gelin yeni başlayan birisi nasıl para kasabilir bunu öğreteceğim. Arkadaşlar ilk başta bu çarkı olabildiğince orta noktasına vurmaya çalışın. Ben maviden vurdum şu an. Mesela bana hangi ödülü verdi? Maviden vurdum, paket verdi. Siz kırmızıdan ve ortadaki sarıdan vurmaya çalışın yani. Mor paket ve 100 elmastan vurmaya çalışın ki elmaslarınız çok fazla biriksin. Benim 3500 elmasım vardı, 2500'e düştü. Şimdi gelin. Teker teker göstereyim. Şu oyuncuları bir geçelim. Tamam. İstemiyorum kardeşim. Şu kartları muhakkak açın arkadaşlar. Güzel oyuncular çıkabiliyor. Bak abi iki tane Blanco vermişsin. Neyse bir şey demiyorum. Şimdi arkadaşlar yeni başlayan birisinin yapması gereken ilk şey görevlere tıklayıp verdiği görevlere bakmaktır. Mesela bana burada ne diyor? İki şanslı vuruş oyna. İki şanslı vuruş oynadım. Görevimi aldım. Avrupa stadyumlarında Tyron'u verdi. Avrupa stadyumlarında 20 gol at. 20 gol atmam lazım. Şimdi aç butonu ile bir zafer paketi aç. Gereksiz. Şimdi aç demeyin. Muhakkak bekleyin. 4 ücretsiz ödül al. Ücretsiz ödül de bunlar oluyor arkadaşlar. Yeni başladığınız zaman her gün 400 coins ve 3 cevher alıyorsunuz. Bakın her gün 400 coins. Aylık 400, 400, 1200, 12.000 coins eder. Size her ay 12.000 coins ve 150 cevher sağlıyor ücretsiz ödüller. 12.000 coins ve 30, of yanlış hesapladım ya, özür dilerim, aklım şey gitti. 400, 4000, 12.000, tamam. 12.000 coins ve size 90 cevher sağlıyor. 90 cevher. Ücretsiz ödülleri muhakkak almanız lazım. Yapmanız gereken ilk iş bu. İkinci iş, eğer maddi durumunuz el verirse bu sezon pesi alabilirsiniz. Benim maddi durumum el veriyordu ama bu sezon pesi hiç beğenmedim. Çünkü gelen şeyler çok kötü. Hani bu verdikleri oyuncular falan olsun mesela. Kötü oyuncular. Hiç bu sezon pesi hiç beğenmedim arkadaşlar. Ben beğenmediğim için satın almadım. Ama yeni başlıyorsanız satın alabilirsiniz. Ondan sonra şanslı vuruşta yine 3 vuruş yaklaşık olarak 13 TL gibi bir rakam. Bu 3 vuruştan da mesela yine kırmızı ve ortadaki sarıyı isabet ettirip cevherlerinizi biriktirip çok güzel para kasabilirsiniz. İkinci olarak bunu söyledik. Ondan sonra dükkana geliyorsunuz. Üçüncü olarak bakın bunu hiç unutmayın. Dükkana geliyorsunuz. Burada Basic Pack var. İkinci kademe bir tane videoyu izliyorsunuz. Sıkılmadan etmeden zaten çok kısa sürüyor. 15-20 saniye izliyorsunuz. Ve dükkandan onu satın alıyorsunuz. Üçüncü olarak ise ücretsiz para ödülü. Her gün 260 coins civarı bir şey veriyor.
Her gün 260 değil, hesaplaması kolay olması için 250 desek, her gün 250 coins verdiğini varsaysak, bazı vermediği günler de oluyor. 250, 750, 7500. Yani 7500 günlük fırsatlardan coins elde edebilirsiniz. 12.000'e diğer taraftan da 20.000 coins. Aylık 20.000 coins elde edebilirsiniz. Ondan sonra buradan oyuncu satın almak durumundasınız kadronuzu güçlendirmek için, ama hangi oyuncuyu alacağınızı iyice tahmin edin. Ben genellikle mor ve altın renklerini seçiyorum. Bu tarz mavi renkleri kullanmıyorum. Şimdi gelin güzelce bir takım oluşturalım. Bu diziliş tamamıyla size kalmıştır arkadaşlar. Kalecide zaten genellikle top kapma ve reflekslere dikkat edin kalecilerde. Defans oyuncusuna yine keza aynı şekilde top kapma, dayanıklılık, depar. Bu üçüne dikkat edin. Çünkü defansın hani bir tık hızlı koşup forveti kesmesi lazım. Orta sahaya denk geldiğimizde yerleştirdiğiniz adamları kendiniz seçebilirsiniz. Ben orta sahada dayanıklılığı yüksek olsun istiyorum. Top kapması yüksek olsun istiyorum ve pası iyi olsun istiyorum. O yüzden Papa'yı ortada oynatıyorum. Forvet'e geldiğimiz zaman şutu ve deparının yüksek olması lazım ki bu adam koştuğunda takır takır golleri sayabilsin. Kadromu da size şöyle göstereyim sevgili dostlar. Şu oyuncular biriktiğinde oyuncuların hepsini yükseltip oynayacağım ama şu anlık oynamayı düşünmüyorum. Orta saham yine böyle. En iyi oyuncularını göstereyim size şöyle. Şurada da Kamara var sevgili dostlar. Defansım böyle. Defansım çok iyi değil, yedek kulübesi. Kalecilerim de böyle. Şimdi buradan çıktıktan sonra görevimde bana ne diyordu? Avrupa stadyumlarında 20 gol at. Atalım hocam. İnşallah Allah izin verirse atarız. Turnuvalardan bahsetmedim. Turnuvalardan bahsedeyim. Turnuvaları genellikle kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü verdiği oyuncular çok kötü. Bakın mesela 500'de veriyorsunuz. Bu ilk başta bu oyuncuları alabiliyorsunuz. Ama hani bunu her zaman alamıyorsunuz. Mesela turnuvayı 4 maç oluyor. Kaç maç? 1, 2, özür dilerim. 3 maç oluyor. Mesela o 3 maçın sonucunda kaybettiğiniz anda turnuvadan eleniyorsunuz. Bir maç kazanıyorsunuz. İyi olmayan bir oyuncu gelebiliyor. Yani ilk başta size turnuvalardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Mesela şu Euro Elite. Mesela 100 bini verdiği ödüller çok kötü abi. Legend Cup yine çok kötü. Geliyorsunuz arkadaşlar şurada yeni başlayan kardeşlerimiz. 250'liği tercih edebilirler. Eğer kazanıyorlarsa 250'likte 250'likte devam etsinler. Başlayanlar Old Town'da başlayabilir. Yine parasını ikiye doğru katlayabilir. Sonra European Challenge, Eggshell Arena. Genelde Eggshell Arena'yı ben tavsiye ediyorum. Burada oynuyorum. Ben kendim burada bile oynamıyorum. Burada oynamak için en az 100 bin lira paranızın olması lazım. Sevgili dostlar, European Challenge'da bir oynayalım. Görevimiz vardı. Bir görevimizi yerine getirmeye çalışalım. Hadi bakalım. Bronya geldi. 612 gücünde. Oy. İnşallah güçlü değildir takımım.
Abi Sait 70 mi yazıyordu? Abi Sait 9 level turuncu kartı 70 level. Oy. Nasıl güçlü? İşte arkadaşlar böyle çok güçlü adamlar geldiğinizde yani size oyunu zehir edebilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Adamın çünkü oyuncular çok hızlı bak. Şu an tutamıyorum dostlar. Hani adamın bildiğini tutamıyorum. Neyse. Fazla lafa gerek yok. Demir yürü oğlum. Demir yürü. Demir ne yapıyorsun sen aslanım benim. Neyse canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Abi bu nasıl bir oyuncusun oğlum sen? Evet abi benim salaklığımdan gol yiyorduk, yemedik. Başlangıçta genellikle hep şutla başlayın. Topu olabildiğince rakibin yarı sahasına tutmaya özen gösterin. Kendi sahanızda çok fazla tutmayın. Bunu oğlum kaydım, adam kaydım, kaymamı engelledi. Oha, kayarak top alamadım. Bak başladın ya abi. Biraz fazla beklettim. Şöyle ver, ver pası. Ver pası. Sen de ver Demir'e pası. Şimdi tabii bu rakip aşırı derecede güçlü olduğu için ben bir şey yapamıyorum. Adam 5 kere kaysın. Tamam mı arkadaş? Faul yok. Biz bir kere kaydık mı hemen faul. İnşallah. Rezillik ya. Gerçekten rezillik abi ya. O adam da bana kaydı hoca. O adam da benim ayağıma kaydı. Yani böyle bir mantık veya böyle bir zihniyet türü var mı diyecektim ki. İnanılmaz oğlum, ne yapıyorsun sen? Böyle uzaktan gol atabilirsiniz sevgili dostlar. Oyunun penaltı mekaniği benim şahsıma göre aşırı derecede zor. Çünkü penaltıyı bir türlü oynayamıyorum. Ama onun haricinde serbest vuruşları falan, kornerleri kullanıyorum. Eğer bu maçta bir korner kazanırsam size çok güzel bir taktik göstermek istiyorum. At abi. At abi. Yeter ki top bizden çıksın. Hoca bir faul la. Bir faul ya. Bir faul. Bir faul ver ya. Yani illa biz de mi sert oynayalım arkadaş? Bak ver pası. Adamın araya kaçmasını bekle. Demir kaçtı. Olmadı tabii ki bu. Abi adam 2-1 yeniyormuş bizi ya. Biz salak gibi oynadık da hiç farkına değilim, yemin ediyorum oyunun. Hiç korner kazanamadım. Abi nasıl bu kadar güçlü oluyor? Nasıl ya? Ona gelen kart niye bana gelmiyor ya?
Demir bir ara top. Abi nasıl bir hızlısın? Ya sen nasıl bir şey ya bu? Of of, kırmızı yedik ya. Hoca verme lütfen, verme ya. Aa hoca lütfen verme ya. Abi bu adam kesin bot. Niçin bot? Çünkü hiç bir faul bile alamadım ben. Şuna bak. Şu oyuncu nasıl koştu? O sadece onu izlemek istiyorum abi. Bana oyuncuyu göstersin. Bak. Şu adamın koşu görüyor musun? Ne kadar hızlı. Neyse, ağlamak gibi olmasın dostlar. Sağlık olsun. Abi böyle çok güçlü adamlar gelince gerçekten moralim bozuluyor. Korner kullanacağınız zaman da dostlar şöyle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şut tuşuna basarak arkadaşınıza atın. Yani pas tuşuna basarak korner kullanıyoruz ya. Siz şut tuşuna basarak korneri kullanın. Daha efektif oluyor. Bu videoda gösteremedim, o yüzden kusuruma bakmayın. Oğlum bir dur, bir dur. Bir dur lan, bir dur. Bir tane bir şut çekek ya ana. Nasıl bir şeysin ya sen? Atamıyorum ulan adama, atamıyorum, atamıyorum. Top süremiyorum ya. Uf, nasıl bir şey bu arkadaş? Kaybettik tabii ki. Gol de atamadık. Bir tane attık. Aynen oynarız, bekle. Oynarız. Yok abi, gördüğünüz gibi görevlerde de olmadı. Gol ödülü var mesela. Bu ödülü de tamamlayamadık. Neyse, sağlık olsun sevgili dostlar. Ondan sonra maddi durumu iyi olanlar şuradan şey alabilir. Bu paketleri de alabilir. Orada oyuncular çok güçlü çünkü. Bahsedeceğim şeyler bunlardı. Kendinize iyi bakın. Eğer videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. 213 abone olmuşuz. Abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bu arada 1000 aboneye ulaştığımız zaman abonelere özel 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağım. Lütfen bunu kaçırmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.